Türk milleti birleşti. Hedefte şu vardı. Laz, Kürt, Türk diye ayrıştırırız. Alevi, Sunni diye ayrıştırırız. Sağcı, solcu deriz. 1980 deriz. Efendim 60'ta şöyle yaptınız deriz. 70'te böyle yaptınız deriz. Çatıştırırız. Ulan Amerika yapıyor. MI6 yapıyor da. Biz niçin yapamayalım? Biz de çatıştırırız. Ondan sonra ah tereyağından kıl çeker gibi laik demokratik cumhuriyeti anayasal hukuk devletini ortadan kaldırdık mı? Siktir et. Okumuş da hakim olmuş. Siktir. Kim bakıyor? Kim bakıyor diplomaya? Hadi bak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait bütün önemli evrakları ortadan kaldırırız dediniz ama yemedi, yemedi. Hedeflerinde o vardı değerli dostlar. Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmak. Onun için ya siyasiler liyakat liyakat. Ya arkadaşım, adamların liyakat diye bir durumu yok. Adam sana açık açık söylüyor. Aptal mısın ki anlamıyorsun? Diyor ki peygamberin de diploması yoktur diyor. Aptal oğlu aptal. Sana açık açık mı söyleyecek ki diplomayı sallamıyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti'ni sallamıyorum ki Türkiye Cumhuriyeti'ne ait herhangi bir belgeyi sallayayım. Bak adam sana bunu söylüyor. Suriye'den getirilen, Arapça üzerine yazılmış lehambe hambele humbülü diye üzerine yazılmış herhangi bir yazılmış bir belgeyi getiriyor. Adamlara direkt doktorluk, dişçilik, genel cerrahi diploması veriyor. Direkt diplomayı veriyor. Türkiye'de birebir dönüştürüyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu şu demek oluyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumlarını yok ettikleri gibi bütün atamaları kendi has kadrolarından yaptılar. Yani diploma var ya, diploma. Aslında diplomayı sallamıyorlar ama olur da devrim yapamazsak diye sahte diplomaları döşediler herkese. Vallahi de billahi diyorum. Herkeste sahte diploma var. Kafasını sallayan, AKP ilçe başkanını tanıyan herkeste diploma var. Adamların üniversite diploması var. Utanmaz rezillere bak ya. Aşağılık heriflere bak. Ulan bari 2 yıllık al lan. Dışarıdan bitirmede bilmem ne de. Ya kendimi kötü hissettim ya. Lan kendimi kötü hissettim. Geri zekalılar lan. 2 kere 2'nin edeceğini bilmeyen geri zekalılara 4 yıllık üniversite diploması vermişler. Ya bunu sadece ben mi biliyorum? Yoksa bütün muhalefet, tüm devlet yapısı, devlet kadroları bunu biliyorlar ama kendileri ve kendi adamları da bu tezgahtan nemalandıklarından dolayı bu konuya dokunmuyor olabilirler mi? Bence olabilir. Bütün siyasi partiler bu kadrodan, bu yeşil pasaport furyasından, sahte diploma furyasından faydalanıyorlarsa ya yazık değil mi senin çocuğuna? Senin çocuğun yıllarca okuyor, mücadele ediyor, sınavlardan sınavlara koşuyor. Sana yazık değil mi ya? Gece gündüz çalışıyorsun, dershanedir falandır filandır. Yazık değil mi? Bu iş böyle. Ama ha bunu yaparlar mı? Yapmazlar mı? Buna müdahale ederler mi etmezler mi bilmiyorum. Ama ülkedeki para yerine konur değerli dostlar bakın. Bir daha söylüyorum. Kemal Bey, Sayın Kılıçdaroğlu, duyarlı olduğunuzu çok iyi biliyorum. Esas üzerine gidilmesi gereken konu para değil. Bak bir daha söylüyorum. Esas üzerine gidilmesi gereken konu para değil. Para tamam halledilir. Yani bir kısmı geri alınır. Bak bir kısmı yani alınabilen geri alınır, alınamayan geriye doğru, geriye dönük 20 yıl öncesine dönük ne kadar malın vardı? 20 yılda ne kadar mal sahibi oldun? Yakınları sorgulanır, ailesi sorgulanır, çocukları sorgulanır. Olur. Yani para En kolay ya. Ya Türk milleti dese ki lanet olsun canınız cehennemin dibine. Alın ulan yediğiniz sizin olsun. Şerefsizler dese bile Türkiye batmaz. Bak batmaz. Para en kolay. Bugün Türkiye'deki en büyük yolsuzluktan daha tehlikeli ve daha öncelikli sıradadır o dağıtılan yeşil pasaportlar. Sizin dünyada şu an ülkeniz var. Ülkeniz var, parayı dolandıracak bir ülkeleri var. Değil mi? Ama o yeşil pasaportu o öyle bir yerde kullanırlar ki o parayı dolandıracak, dolandırıcılık yapacak, rüşvet alacak, ihalede yolsuzluk yapacak bir ülkeniz kalmazsa ne bok yiyeceksiniz? Mesele budur. Değerli dostlar, size şu hatırlatmayı yapacağım. Osmanlı İmparatorluğu bu sorumlulukla hareket etseydi, bak bu sorumlulukla hareket etseydi, nerede parayı soyuşlayacağım, kimden ne kadar haraç alacağım hesabı yapmasaydı da deseydi ki devlet baki kalsın, devletin baki kalması çok önemlidir. Devlet baki kalsın deseydi, bizim üfle kardeş bilmem şeylerim serinlesin demeseydi de akılları şeylerinde kalmasaydı da devleti baki kılmaya kalksalardı bugün devletleri olurdu. Değil mi? Bugün devletleri olurdu. Ben şunu söylüyorum. Türkiye'de baki kalması gereken şeyler, devlet denilen mekanizma baki kalmazsa iktidar da gider, hakimler de gider, savcılar da gider. Hiçbir diplomaların bir anlamı kalmaz. Sen polissin, anlamın kalmaz. Öbürü asker, onun da anlamı kalmaz. Yazıktır. General olmuşsunuz, albay olmuşsunuz, yüzbaşı olmuşsunuz, binbaşı olmuşsunuz. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Askerlik bir kere korkunun öldürüldüğü, ölümün öldürüldüğü bir meslektir ya. Askerliği seçmişsiniz. Ayıptır lan. Türkiye yıllardır savaşa girmemiş. İlk defa, ilk defa ordusuna ihtiyaç duymuş. İlk defa laik demokratik cumhuriyet, anayasal hukuk devleti ilk defa kendi memuruna, bürokratına, savcısına, hakimine ihtiyaç duymuş ya. Ayıptır ya, ayıptır ya, ayıptır. Kendinizden utanın ya. Çoluğunuzdan, çocuğunuzdan utanın. Eve götürdüğünüz ekmekten utanın. Türkiye Cumhuriyeti'nden aldığınız maaştan utanın ya. O maaşta ödediğiniz elektriğin yüzünüzü aydınlatmasından utanın ya. İlk defa size ihtiyaç duymuş. İlk defa. Belki de bir daha da ihtiyaç duymayacak. Şu dönem lanet olsun ya. 50 senedir emekli olan olana, 50 senedir parlamento milletvekili, bakan, vekil emekli ediyor, parasını çatır çatır ödüyor. Allah kahretsin lan. Ulan bir gün emekli maaşınız gecikse Allah belamı versin, topa tutarsınız ülkeyi ya. Lan bir gün emekli maaşınız gecikse be. Emekli ikramiyeniz gecikse ya. Yazıktır. Ülkenin yıkılmasına sessiz kalıyorsunuz. Ülkenin talan edilmesine, yalan edilmesine sessiz kalıyorsunuz. Bu en uygun dille söylemek gerekirse kahpeliktir, kalleşliktir, alçaklıktır. Tamam? En uygun dille böyle söylenir. Daha iyi bir şekli yok bunun. Daha yumuşak bir şekli yok. Düşünün. Ya şöyle bir şey düşünün. Ölü bir insanın paraya ihtiyacı var mı? Ölü bir insanın paraya ihtiyacı olur mu arkadaşlar? Önce yaşatmak zorundasınız. Hani şöyle düşünün. Bir hasta var. Hasta ziyaretine gidiyorsunuz. Hasta ölümcül bir hasta, tamam mı? Kanser, ölmek üzere. Siz ona para götürüyorsunuz. Para veriyorsunuz. Hadi iyisin ha lan, yırttın, al sana işte 100 bin dolar, 200 bin dolar. Şu anda bunların yaptığı şey aynı.
Vallahi de billahi de işte bunlar şu şekilde hareket edenler ülkenin gerçek sorununun farkında değiller. Ülkedeki gerçek sorunu henüz algılayabilmiş değiller. Bu bunu gösterir. Sen yolsuzluğa bakıyorsun. Bak yolsuzluk araştırması yapıyorsun. Ulan adam sen madem yolsuzlukla ilgileneceksin. Ya 1 milyon dolarlık, 2 milyon dolarlık, 100 milyon dolarlık yolsuzluklara bakacağına 1 milyar dolarlık yolsuzluğa niye bakmıyorsun? Milyar milyar gider. Devletin belini kıran ya devlet bütün arazilerini satmış, tüm kamu arazilerini satmış, tüm binalarını, evlerini, her şeyini satmış. Devlet kiraya çıkmış ya. Sen ona bakacaksın. Devlet kiraya çıkmış, sen şeyin peşindesin. 100 milyon dolar şuraya Man Adası'na gönderildi, 200 milyon dolar buraya gönderildi. Kişisel hesapların peşine düştüler. Ha, şu var mı? Acaba başka bir şeyler var mı? Gerçekten bunların söylemediği bir şey. Evet var. O zaman da o söylemediğin şeyleri söyleyeceksin. Millete söylemediğin şeyleri söylemekle yükümlüsün. Söyleyeceksin. Niye saklıyorsun millette? Milletten neden saklıyorsun? Başka bir nedeni varsa, dibinde başka bir problem varsa, söylenmesi gereken, milletin bilmesi gereken bir şey varsa onu söyleyeceksin. Ha, şeydir, devlet sırrı. Devlet sırrı niteliğinde. İşte onu söylersen vatana ihanet suçu işlemiş olacaksın. Onun için maçan tutmuyor, söyleyemiyorsun. O zaman da muhalefeti yaparken adam gibi muhalefet yapacaksın. Sen bir şeyi ele geçirdim, bir yetkiyi, bir koltuğu ele geçirdim diye bütün insanları susturabildiğini susturacaksın, susturamadığını da ama siktir et konuşsun falan diye onu pasifize edeceksin. Böyle olmaz. Muhalefet böyle olmaz. Ülkenin sorunu paradan büyüktür. Bakın şöyle düşünün. Bana versinler 5 yıllık iktidar. Ben 5 yılda, bak 5 yılda. Ümit Hocam'ın söylediği çok doğru. 5 yıl, 5 yıl içerisinde mülteci sorunu biter. Sahte pasaportlar, hele yeşil pasaportlar. Benim diplomatik pasaportumu ben bilmez miyim abi? Sahte ise ayrı konu. Sahte olsa bile pasaportlarda seri numarası var. Para gibidir. Mümkün değil. Hiçbir bok yapamazlar. Bak hiçbir şey yapamazlar. Halledersin, toplarsın. Geçersiz dersin, bitti. Bitti ya. Bir yer yazıya bağlı ya yeşil pasaport. Geçersizdir şart. Güle güle. Bir yazı. Diploma bir yazıya bağlı. Şart. Emekli etmişler ya. Bir de şu da var. Bir sürü insanı emekli etmişler. Arkadaşlar ömrü boyunca köyden aşağıya inmemiş, bak ömrü boyunca köyden aşağıya inmemiş insan devletin yüksek yüksek bürokratı olarak emekli edilmiş. Belediyeden yüksek bürokrat olarak emekli edilmiş. Ömrü boyunca aşağıya inmemiş çoban ya, çoban, çoban. Ve o emekli maaşını alıyor. Tıkır tıkır emekli maaşı günden güne. Kaç para emekli maaşı alıyor biliyor musunuz? 8.000 lira. 8.000 TL emekli maaşı alıyor. Sen okuyacaksın, mücadele edeceksin, kendini parçalayacaksın. Senin alabileceğin emekli maaşı ki onu da alamayacaksın. 65 yaşında emekli olacaksın. Onu emekli ettiler 50 yaşında. Kanunu çıkartmadan evvel hallettiler işi. İşi bitirdiler. Şimdi 8.000 lira maaş alıyor. Sen 65 yaşında emekli olacaksın, 2400 lira maaş alacaksın. Adamları yetişmen mümkün değil. Bakın adamlar dolandırdılar. Büyük büyük balya balya para alanlar balya balya para alırlar. Balya balya para alamayanları işte 3 tane 4 tane ayrı yerden, bakın bir yerden emekli oluyor. Bütün yerlerden huzur hakkıydı, abidik hakkı, gubidik hakkı para alıyor. Altınları depoladılar. Dövizleri depoladılar. Emlakları depoladılar. Emlakın yükselme sebebi nedir? Hiç kendinize sordunuz mu? Mesela Kemal Kılıçdaroğlu bu konuya hiç girmiyor. Emlak yükseldi diyor. Emlakın yükselme sebebi ne? Emlak niye yükseliyor? Kendinize bu soruyu sordunuz mu? Emlak kimin elinde? Bunların elinde emlak. Emlak bunların elinde. Emlakın yükselmesi demek emlak üzerinden vurgun yapıyorlar anlamına gelir. Değerli dostlarım bakın. Emlak yükselecek. Dikkat edin. Bir de başka bir şey daha yaptılar. Hani siz dediniz ya, ya kim çekecek bu kredileri? 14 bin lira taksit, 25 bin lira taksitle kim kredi çekecek? Bankaları dolandırıyorlar. Bankaları anlamıyor musunuz ya? Gider ayak bankaları batırıp gidecekler. Anlamıyor musunuz bu? Bankaları da dolandırıyorlar. Bankaların şu anda Kemal Derviş'in getirdiği yöntemle bütün bankaların güvencesi devlete aittir. Bankalara güvenceyi devlet veriyor. Şu an bankaların batması demek o kurduğu fon var ya, fonun batması demek. Yani fonun içerisine konulan Türk Hava Yolları'ndan tut hepsi. Şu anda bir bankanın batması bütün fonu, kamu fonu, fon var ya, o fondan hepsinin karşılanması anlamına geliyor. Bütün kendi müteahhitlerinin daireleri 500 bin liralık daireleri 1,5 milyon oldu. 1 milyonluk daireleri 3 milyon oldu. Satacaklar. Bunu da götürüp verecekler. Bakın Suriyelilere, şunlara bunlara verecekler. Yani kimlik verdikleri insanlar var ya, kimlik verdikleri insanlar. Kimlik verdikleri insanlara kredi verecekler. Ödeme gücü mümkün değil. Evi alacak. Adam müteahhitler parasını alacak. Satmış olacak çünkü ona. Bankadan parasını alacak. Suriyeli ödemeyecek. Basıp gidecek Suriye'ye. Bak basıp gidecek Suriye'ye. Dolandırıcılık. Bildiğimiz dolandırıcılık yöntemi. Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener. Ben bu söylediklerimi lütfen dikkate alın. Benim böyle bir gücüm yok. Ya bana güç verin. Ben bunu size ispatlayayım. Ya da siz bunun peşinden gidin. Bakın yapacakları şey şu. Dairelerin yükselmesinin nedeni bu. Bak döviz şu ara yükseliyor. Dövizin yükselmenin nedenini size söyleyeyim. Bir kere daha vurgun yapacaklar. Bir kere daha vurgun yapacaklar. Bunlar dövizleri topluyorlar değerli dostlarım. Şu an dövizleri topluyorlar ama kim biliyor musunuz? Aşağıdaki çakal sürüleri döviz topluyor. Onlar döviz topladığı için döviz yükseliyor. Bunlar başka bir şey yapacaklar. Bakın döviz yükselirken küçük küçük satıyorlar. Yüksek fiyattan döviz satıyorlar. Ellerine TL alıyorlar. Bak iyi dinleyin beni. Çok iyi dinleyin. Aynı bir kere daha devalüasyon yapacaklar. Bir kere daha devalüasyon yapacaklar ve emin olun Türkiye'de bu para kalmıyor. Türkiye'de bu dolandırdıkları para Türkiye'de kalsa Türkiye'de bu kadar enflasyon olmaz. Ya arkadaşlar bu ülkede 6 ay 7 ay boyunca 7 ay boyunca kağıt basar gibi Kağıt. Kağıt basar gibi para basıp sahaya sürdüler. Muhalefetten ses çıkmadı. Kağıt basar gibi para basıp sahaya sürüyorlar. Para basıp piyasaya sürüyorlar. Bir de utanmasalar, biz halk reaksiyon göstermese istifa diyecekler. Hükümeti istifa diye istifaya zorluyorlar. Halk reaksiyon göstermese. Hayır. Niye istifa ediyor? Bok etmiş ortalığı, şimdi istifa edip gidecek. Yok. Katlanacaklar. İstifa mı istifa yok. Erken seçime asla olur vermeyin. Hayır. Nasıl ki ülkeyi bok ettilerse bu ülkeyi aynı götürecekler. Kendi ellerinde patlayacak bu balon. Şişirdikleri, üfledikleri, şişirdikleri balonu kendi ellerinde patlatacağız.